Adil, akşam yemi değil mi?
Evet.
Kuzuların. Ne, ne verdin şu anda?
Bu toklu besi olan kısmı. Bunun üstüne şimdi birazdan büyütme de getireceğim. Sen bu yemleri göster amca. Ben büyütmeyi getireyim şimdi.
Evet. Şu anda kuzuların altı güzelce temizlendi.
Evet, büyütmeyi de getirdim.
Şu anda ne döküyorsun? Kuzu büyütme yemi.
Evet.
Yaklaşık bir ölçek değil mi?
Net bir ölçek, yaklaşık değil.
Kuzu başı kaçar gram olmuş oluyor?
Yaklaşık üç yüz elli
üç yüz gram mı oluyor?
Evet, üç yüz elliyi buluyor.
Tabii bu şu anda ortalama bir, bir buçuk aylık kuzuların hepsi. Oğlağımız da yanımızda.
Uyuyan küçük oğlaklar da var şurada. İki tane daha.
Evet. Bu kızlar da daha bir haftalık küçük kızlar uyuyorlar. Telaşla bekleyen etlik kuzumuz, koçluğumuz öyle diyelim. Yavrularına bakan keçilerimiz. Kuzular şu anda annelerini güzel bir şekilde emdiler. Sütlerini aldılar. Birazdan annelerinden ayrılıp yemlerini yiyecekler. Akşam yemi. Küçük oğlağımız keşfediyor, oynuyor kendince. Tatlı, çok tatlı. Ala ala karlar. Evet, gördüğünüz üzere köyümüzden akşam manzaraları. Yaylada kar görünüyor. Ay ışığımız.
Evet. Şu karşıda koyunlar yazın orada yatıyor. Siyah köpeğimiz orada. Adil, yemin üstündeki beyaz tozlar nedir?
Royal'in vitamin ve kalsiyum tozu. Herkese tavsiye ederim. Kuzuların toprak, taş, böyle şeyler yalamasını engelliyor.
Hmm.
Gayet faydalı yani.
Şöyle bakalım. Üstüne katkı olarak
Evet, ama fazla verildiğinde ishal yapma gibi etkileri var. Her şeyin,
kararında diyorsun yani.
evet, her şeyin kararı iyi.
Evet. Şu anda anneleri dışarıda. Kuzular annelerinden ayrıldılar. İçeride kuzulara yem hazırlığı ve onların oynaması için alan bırakılıyor. Onların da süt içtikten sonra koşmaya, oynamaya, eğlenmeye hakları var. Sağlıkları için, sağlıklı bir yaşam için spor. Evet, şimdi geliyorlar. Aynı zamanda su içiyorlar.
Ne yapacağım bunu?
İnşallah yaptığım işlem bu boşluğu koyunun içine çıkar da.
Kıtır kıtır sesleri duyuyoruz. Çok güzel. Akustik bir ses. Oradaki boşluğa kimse geçmedi. Burada bir yoğunluk var. O yemlikte de aşırı yoğunluk var. Sonra eklenen yemlik bu mu?
Ortadaki yemlik.
Oradaki yemlik mi?
O yemlik alçak olduğu için biraz daha küçükler oradan yiyor. Sonraki doğanlar.
Evet. Doğru. Mantıklı. Maşallah demeyi unutmayalım arkadaşlar.
Bir ölçek kuzu büyütme, yarım ölçek kadar e, neydi? Melaslı yem, değil mi?
Evet, toplu besin.
Toklu besi ve yüz gram kadar toz vitamin takviyesi. Akşam yemleri.